Sabahın 6'sında yollara düştük. Nereye gidiyoruz?
Kadıköy Bit Pazarı'na gidiyoruz. Nereye gideceğiz?
Gözlüklerin camı buharlaştı.
Sabahın köründe ne demek? Gecenin bir yarısı da kanka var yani. Saat daha 5:30. Farkında mısın?
Yani erken saatte gidince nasıl bir ürün varmış göreceğiz artık, bakacağız. Umarım laptop buluruz. Laptop.
Güzel, bence güzel malzemeler bulacağız kanka sabahın köründe inşallah. Bakalım.
Artık ne gelirse hadi gidelim.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bit pazarına geldik. Daha pazar yeni kuruluyor. Bakalım neler var neler. Çuvallar yeni boşaltılıyor.
Hatta ben şimdiden gözüme birkaç tane bir şey kestirdim kanka. Daha başlamadan.
Hadi direkt başlayalım o zaman.
Hadi. Orijinal bir şey benziyor. Vay selamünaleyküm İslam abi.
Aleykümselam.
Nasılsın abi? Dur yanına geliyorum dur. Gel eyvah.
Hoş geldiniz çocuklar.
Abi hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim çocuklar, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Vallahi bildiğin gibi abi yine geldik. Sabah açmışsın yine tezgah. Getirmişsin parçaları.
Getirdik işte, ne yapalım, Allah ne verirse gidiyor böyle. Önce kapatalım.
Tamam abi.
Pandemideyiz. İşte gördüğünüz gibi çocuklar, getiriyoruz her şeyi. İnsanlar baksın, beğensin, alsınlar diye getiriyoruz işte. Şu korona da bir an önce ülkemizden kalksa çok iyi olacak.
Aynen abi inşallah.
İnsanlar yaklaşamıyorlar. Buyurun. 10 lira parçalar.
İslam abinin ilk müşterisi.
5 lira olmuyor, kurtarmıyor. Burası 5 lira.
İslam bugün neler getirdin? Neler var? Fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Buyurun bakın.
Burada mı?
Ya bu çocuk gençler, millet alışmış bedava almaya ya.
Evet.
Bu kadar olmaz ya. Biz bunları çöpten toplamıyoruz, biz de parayla alıyoruz bunları.
<laughs> Evet abi sen haklısın.
İşte gördüğünüz gibi her hafta ürünlerimiz değişiyor çocuklar. Böyle gelsinler.
Şu matkabı...
Arkadaşlara abone olmayı unutmayın, abone olun.
Teşekkürler.
<laughs> Eyvallah.
Matkabı ne kadara veriyorsun abi?
Bu 130, bu 100 lira.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Ya çalışmasa da burada deneme şansları var değil mi?
Evet, ileride deniyoruz, deneyip veriyorum. Ben de zaten ürünlerim hep sağlamdır. Ben evimde kontrol ediyorum devamlı. Kontrol edip o şekilde veriyorum. Benim müşterilerim sabittir zaten.
Şurada bir tane örme bebek gördüm bak. Organik bebek gel. Bak.
Hatta iki tane, üç, iki tane varmış bak. Örme bebekler.
Kanka ben böyle şeylerden korkuyorum ama ya.
Şaka yapıyorsun.
Hani böyle şişmiş sokuyorlardı. <laughs>
Oğlum Chucky mi ama?
O şey olmasın çocuklar takıpta.
Aynen abi. Bu ne kadar abi İslam abi?
O çocuklar size hediye mi olsun?
Ne diyorsun abi?
Buyurun, hediye mi olsun?
<laughs>
Her zaman bekleriz tezgahımızı sizleri.
O zaman sen bunu bize hediye ettin. Biz de bunu bir çocuğa hediye edip sevindirelim abi. Ne dersin?
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Çok teşekkürler abi düşüncen için.
Teşekkürler abi.
Tertemiz böyle güzel. İslam abiden bir hediye aldık. Küçük bir çocuğa hediye edip sevindireceğiz arkadaşlar. Çok da tatlı bir şey.
Bardaklar ne kadar abi?
Çocuklar onlar 40 lira. Biraz eskidir onlar. Biraz dökülmüş zaten, altlarından belli oluyor.
6 lira.
O bilgisayarın ne parçası acaba? Çok da anlamıyoruz.
Bilgisayar değil de şey.
O bilgisayar parçası, o bilmiyorum ben de onu ama.
Farklı bir şey mi?
Şey ya bu adaptör gibi bir şey ya. Bu ışıkla LED'de giden ışıkların şeyi var ya.
Ha. Ha, aynen. Şimdi biraz anımsar gibi oldum.
Kettle'lar var. Ne kadar abi kettle'lar?
Kettle'lar canım 20, 30, 15. Herkesin bütçesine göre değişiyor.
20 lira, 30 lira, 15 lira. Gayet uygun fiyatlar zaten. İslam abi sağ olsun fiyatlarda bayağı yardımcı oluyor. Şurada şey var. Şu termos. Küçük termos değil mi?
Termos
Ha.
Evet.
10 lira.
10 lira.
Kim arıyordu bu termosu?
Tamam. Ya Hikmet abi oğlum, Hikmet.
Açsana. He, Hikmet abi ha.
Dur açıyorum dur. Mikrofonu tutsana. Yani işi biraz yıpranmış ama temizlenebilir.
Ben teşekkür ederim çocuklar, yine beklerim.
Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Herkes abone olsun, unutmayın.
Teşekkürler. Evet, Muzaffer abi açmamış daha. Tezgahların çoğu boş durumda şu an. Kocaman bir akülü araba. <laughs> Kanka bildiğin nerede sürmüşler lan bunu? Arazide mi kullanmışlar? Ne yapmışlar?
Kanka bayağı aynen.
Tekerlere baksana.
Büyük ihtimalle arazidir.
Ya bence bunu var arabanın arkasına bağlayıp çekmişler <laughs> durmuşlar ha.
Tam arazi.
Bu kendine bu kadar hasar veremez ya. Bak bakalım çalışıyor mu matkaplar?
<laughs> Kanka
Şarjı olan var mı?
şarjı olan. Evet bundan var.
Vallahi da çalışıyor. Ha bak geçen arıyordun ya. Bak, bu bence iyiydi. Ha bak Makita. Makita da güzel bir markadır ha.
Makita. Bayağı iyi.
Fiyatı ne kadar abi matkabı? 150 lira Makita.
150 lira. Ama Orijinal.
Şarj cihazı falan var mı abi yanında? Sorsana şarj cihazı var mı?
Şarj cihazı var mı abi?
Ha, gerçi şu herhalde.
O da mı ya?
Evet.
Ha, eyvallah. Bu da Bosch'un ki hepsi çalışıyor sanırım ya.
Şurada neler var? Al senin <laughs> tıraş makine. Bak şu da çok iyi diye biliyorum ama ne kadar iyi.
Nerede?
Baksana bunların var mı şarjı?
Hangisi bu mu? Bunun hangi marka? Aynen bunda da var. Markası ne bunun? Markasını göremedim. Şurada bir şey yazıyor ama Max yazıyor. Şurada şarj gösterge yeri var.
Bu biraz daha güçlü herhalde ha.
Bu mu?
Evet.
Yok kanka, diğeri daha güçlü ya.
Vallahi.
Mesela bak buna basıyorum mesela. Bak şimdi. Bu direkt elime atıyor sağa doğru. Bak şimdi izle. <laughs> Çok güçlü, gördün mü? <laughs> Bayağı güçlü. Yok yok, Makita zaten gerçekten iyi. Onun üzerinde marka da yok kanka. Ama yani illa iş görür yani. Şurada bir şey var. Bu neymiş? Gel bak. Ağda
Ağda seti mi?
Ağda seti kanka.
Ben de şunu köpek maması sandım ya la.
Vida mı bu ne?
Vida vida.
Ha. Darbuka ne kadar abi? 50 lira. Bayağı uygun değil mi?
Bahçe hortumu 5 lira. Uygun. Bu neymiş? Bu ne kardeşim? Korna mı lan bu?
Ha galiba. Havalı kornaya benziyor. Aynen. Bu da 5 lira. Aynen aynen. Havalı korna. Maçlarda falan kullanıyorlar ya. Ondan.
Zella.
Bunlar da aynı fiyat mı abi? 5 lira mı? 10 lira.
Çok işe yarıyor ya.
İlaçlama şişesi gibi bir şey değil mi?
İlaçlamaya yarıyor, çiçek sulamaya yarıyor. Böyle hani oto yıkamalarda özellikle bu jantları falan temizlemek için bayağı bir işe yarıyor.
Ha. Aynen.
İçine ilacı dolduruyorsun. Kolaylaştırıyorsun işi.
Gel bakayım bakalım.
Hadi gidelim bakalım. Daha dayının arka kısım dolu. Daha açmamış tezgahı tam. Bu dayı çok ucuza satıyor. Uygun fiyata da satıyor.
Bu neymiş o?
LED diyor.
Düğmeye bassana bir. Işık herhalde. Yine gece lambası gibi bir şey herhalde.
Şu mu düğmesi? Düğmesi bu mu? Basılmıyor ki. Arabalarda falan mı kullanılıyor bu ya?
Bence şey ya.
Tape diyor oğlum. Bak tape. Tape lambası diyor.
Düğme değilmiş ki kanka ya.
Düğme değil değil.
Markasıymış ya. Ben de üstüne basıyorum.
Tape'i falan takıyormuşsun da tape. İlk defa gördüm yani tape.
Allah Allah.
Tape şimdi var.
Mavi led diyor. Anlamadık. Çalışıyor mu şu an?
Kanka yanıp sönüyor ama biraz arızalı galiba. Kanka bak bizim var. Bak. <laughs>
Şu ne kardeşim? Hadi bakayım.
Hayda. Ama mekanizması yok. Süs eşyası zaten ya, normal şey değil.
Plastik mi metal mi?
Orijinal değil. Yok metal de süs eşyası.
<laughs> Ön tarafa baksana.
<laughs> Ön taraftan ne çıkacağı hiç belli değil ya. <laughs>
Şu ne? Daha kutusunda sıfır duruyor ama.
Kanka bu iPhone'un neyi? Powerlink diyor.
Aç çıkarsana içinden bir tane.
İnternet gibi bir şey mi ya?
Ya çıkar içinden bir tane ben.
Dur bak.
Bağırtma lan beni. <laughs>
Zaten bu çıkık galiba. Aynen.
Oğlum ne lan dökülüyor içinden bir şey.
Kanka bu Powerlink diyor. Şey mi bu acaba ya? Taşınabilir internet gibi bir şey mi acaba ya bu? Anlamadım.
Ya şunu çıkar içinden diyorum. Çıkar kanka.
Tamam güzel.
Bak Samsung S4 varmış.
Şöyle bir şey.
Var kardeşim.
Allah Allah. Şimdi dayıya sorsan o da bilmiyordur kesin de.
Ha.
Biz de bilmiyoruz.
Neyse yerine koyalım biz.
Neyse. Bilen varsa yazar artık.
Ha bu.
Her eve lazım. Her arabaya lazım kanka.
Araba. Aynen araba.
Özellikle bak otomatik araçlara ne kadar lazım bir şey. Ama çalışıyor mu çalışmıyor.
Bu sadece fener olarak mı?
Kanka akü dolduruyorsun. Atıyorum yolda gittin, akü bitti.
Ha.
Araba da bulamadın. Kimse de zaten akü zarar görüyor diyor, yardım da etmek istemiyor.
Hı.
Koyacaksın arabana. Aküm bittiği zaman.
Oğlum bu boş boş gibi lan işi. Baksana şöyle bir tut. Bu nasıl dolduracak arabayı? Bu kendini zor doldur.
Kanka zaten bir kerelik ya. Bir kere ateşleme yapıyor.
Ha ateşleme mi yapıyor bu?
Ondan sonra tekrar dolduruyorsun.
Ateşleme yapıyor ha.
Şu an hiçbir faaliyet yok. Belki de içi de boştur. Bilemezsin de.
Bence bunun akü yok. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani o işe yarıyor diye biliyorum.
Bence akü yok bunun içinde.
Sorsana bir onun fiyatını.
Soralım. Bu ne kadardı abi? 50.
50 lira.
Evet.
Bunu çektin mi içini ya? Yanıyor.
Evet. Şöyle. Camı kırılmış ama.
Kırılmamış kanka, düşmüş.
Tamam işte oğlum nasıl takacağım bunu? Kırık. Hah taktık. <laughs>
Bak takıldı. İsteyince oluyor demek.
Evet.
Geri çıktı.
Hayatta zor durmaya çalışan bir fener daha.
Ona kadar. Madem
En fazla 5 lira. Bu ne kadardı abi? 10 lira. 10 lira olur diyor. Bizi çok sevmiş.
bizi sevmeyen mi var ha?
Hadi bak.
Kanka telefonlara baksana bir de.
Telefonlara bakalım. Bu ne? Samsung.
Tamam hadi her tezgaha gezeceğiz daha. Her yerde bu kadar vakit harcarsak geri dönüşe bir şey kalmaz. Bir tur daha atacağız.
Bende şey vardı ya. Powerbank vardı. Dur bakayım şunu bir deneyeyim.
Oo, sen powerbank getirir miydin yanında ya?
Abi canım.
Hep genelde benimkini kullandığın için.
Ne demek istiyorsun?
Aa, başına kalkmış gibi.
Ne demek istiyorsun? Sor, fiyat aldık abi ya. Şu anda zaten <laughs> arabamız yok. <laughs> İlerleyen zamanlarda. Telefonu kontrol edeceğim. Dur bir deneyeyim de.
Evet deniyoruz. Evet, evet. <laughs> Hadi olsa. Acaba.
Senin kablon bozuk. Telefon aslında sağlam.
Ne diyorsun? Gece kim şarj etti bunu? Hangi kabloyla şarj etti? Hiçbir hayat belirtisi yok.
Kolay gelsin abi.
Şuna bakalım.
İyi hadi bak. Ona da bak gidelim. Tamam bırak.
Bayağı seksi bir Türk. <laughs> Fazla kullanılmamış bakın. <laughs> Fazla sigara söndürmemiş.
Çek çek, güzel bir şey. Dokunuşlar.